Bir şey mi arıyorsun?
Şey, telefonumu.
Arabada unutmuş olabilir misin?
Olabilir. Ben hemen geliyorum. Sen de şu tabağı bitir artık.
Süpürge nerede acaba?
Alo, Handan abla. Beni aramışsın. Merak etme, benim yanımda. Tamam. Tamam ararım. İyi geceler. Filiz? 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 Neredesin? Filiz?
Elektrik süpürgesini bulamadım. Üzgünüm. Ortalığı berbat ettim.
Ne önemi var canım? Boş ver. Yarın kadın temizler.
Ben artık gideyim.
Neden?
Biraz yalnız kalmalıyım. Yani düşünmeliyim. Olanları, ne yapacağımı.
Sorun bensem otelde kalırım.
Sağ ol ama çiftliğe gitmek istiyorum.
Seni bırakayım Filiz.
Biraz yürümek istiyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Kar tanesi gibi nazlı, kuş kanadı gibi kırık. Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık. Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık. Kalbimi gömdüm toprağa, ıhlamurlar kan ağladı. Nasıl bir vedadır bu ya, gözyaşın gözümden damladı. Nasıl bir vedadır bu yar, gözyaşın gözümden damladı. Dillerim lal dokunmayın, aşkı bende sokulmayın. Başımı bana eğdirdi, bu yarayı kanatmayın. Başımı yere eğdirdi, bu yarayı kanatmayın.
Geç oldu, yatmayacak mısın?
Uyku tutmadı ya sen?
Beni de uyku tutmadı.
Hava çok açık. Yıldızlar ne güzel gözüküyor, değil mi?
Evet. Dokunacak kadar yakınlar. Ama aslında çok uzaktalar. Mutluluk gibi.
Filiz'e olan kırgınlığını anlıyorum ama bu büyük aşka yazık ediyorsun.
Ben mi ediyorum? Sevdiği adama inanmayan, onu olmayacak şeylerle suçlayan kim?
Yılmaz, senin kavgan kendinle. Çünkü onu çok seviyorsun. Öfken kaybolunca aşkınla baş başa kalacaksın. Ama o zaman çok geç olabilir. Artık onu unutmaya çalışmaktan vazgeç. İlle de bir şey unutacaksan öfkeni unut Yılmaz.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.